38 metrekare salon. Deniz manzaralı. Gerçek deniz manzaralı. Şu karşımızdaki boşluk alanı 14 dönümlük yere çocuk parkı ve yalı kafenin gelme durumu var. Çocuk parkı kesin. Kavşak ağzı burası. Hemen aşağısı Ankara yoluna iniyor. Karşımızda Baran Bahçe var. Mimoza evleri, Erguvan evleri, Neva sitesi, Alya Park, Gökdelen Kule ve diğerleri. Çok geniş bir balkonumuz var. İki balkonumuz, ikisi de cam balkonlu. Mutfağından da yine deniz manzarası var penceresinden. Çok geniş bir mutfağı var. Daire geniş zaten. Odaları geniş, kullanışlı. Ferah. Gözünüzle gördüğünüzde deniz manzarasının daha geniş olduğunu daha iyi göreceksiniz zaten. Küçük bir kilerimiz de var girişte. Hem Alaturka hem